Şu anda burada olmak, belli bir vizyon paylaşmak, belli bir bilgi paylaşmak güzel. Bugün hani daha çok ekşi maya üzerine konuştuk. Neden ekşi mayalı ekmek yenmesi gerektiğini veya ben neden böyle bir iş yapıyorum, niye böyle bir ekmek yapma işine girmek istedim. Ekşi maya hakkında yanlış bilinen şeylerden bahsettik finalde. Ama ekmek yapmak çok uzun bir süreç, yani 40 saate varan bir süreç. Burada gösterdiğimiz şey sadece demo şeklinde gerçekten. Yani önemli olan en başından alıp en sonuna kadar götürebilmek. Çünkü o süreçte başınıza bir sürü şeyler gelebiliyor.